Takdim et. Yani uzun oldu.
Çok kısa. E, Profesör Doktor Selçuk Şirin hocamız New York Üniversitesi'nde öğretim üyesi, e, yirmi küsür senedir Amerika'da ama kendisi Ardahan Göleli, bir köy çocuğu, köy kökenli bir akademisyen.
dokuzuncu dokuzuncu sınıfı Rize'de okumuş diyelim.
Evet, Rize'de okumuş. bin dokuz yüz seksen üçte bir yıl Rize'de okumuş. Şimdi bir yıl bizden de eğitim almış.
Halim.
Şimdi bir yarım saatte biz ondan geri alacağız verdiklerimizi. Ee, hocamızın üç tane büyük önemli kitabı var.
Ya.
Küçük küçük kitapları da var. Küçük çocuklara yönelik, okul öncesi çocuklarına yönelik. Ee, ya, Bahçeşehir Üniversitesi'nde dersler veriyor. Hürriyet'te köşe yazıları yazıyor. Tanıyoruz zaten. Meşhur bir TED konuşması var. İtiraz et, e, hayal kur ilerle diye.
Evet.
E, daha çok oradan da tanınıyor. E, ben fazla uzatmayayım. Zamanımız dar zaten. Hocamızın sunumunu dinleyelim. Buyurun hocam.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım çünkü e, biraz önce karnemi gördünüz hepiniz. E, seksen üç senesinde Rize'de kaldım ama benim amcam da Rize'de öğretmenlik yaptı uzunca bir süre. Endüstri Meslek Lisesi'nde. Recep Şirin, belki tanıyanlar vardır.
Mutlaka.
Ortaokuldan itibaren çok gidip geliyordum ben Rize'ye. Çok iyi bilirim oraları. En son da bundan yani bir oldu bir on yıl önce falan yine gittim. Ziraat Çay Bahçesi'ne gittim. Çok severim. Duruyor mu orası?
Hocam duruyor. on, ha, on yıl önce.
Evet evet yaklaşık.
Ha, duruyor hocam, duruyor, duruyor.
Duruyor, duruyor.
Süper. Ya Rize'de e, öğrenciliğim benim çok sıkıntılı geçti. Yani ailemden uzaktım, başka bir yerde kalıyordum. Amcamın evinde işte kalıyordum. E, bayağı bir e, stresli geçti. Notlarıma da yansımış. Belki oradan başlayabiliriz. Yani not e, falan tabii bir gösterge ama tek gösterge değil.
Evet.
Özellikle şu günlerde e, koronadan dolayı dünyada biliyorsunuz bir nokta altı milyar öğrenci şu an evinde oturuyor ve ama e, öğrenmeye devam ediyor. Nasıl devam ediyor? İşte uzaktan öğrenmeyle devam ediyor. Bence bu tecrübe e, bizim yani mesleğimizi, eğitim alanını, sektörü e, geçici bir süreliğine değil, sürekli bir şekilde dönüştürecek. Yani buna biz hazır mıyız değil miyiz onu bilmiyorum ama e, bu süreç bittiğinde ki e, şöyle kötü de bir haber vereyim. Mesela buradaki Kaliforniya Üniversite sisteminde beş yüz bin öğrencisi olan bir üniversite, yani Türkiye'deki YÖK çapında bir üniversite sistemi düşünün. Bütün Kaliforniya eyaletinde. Onlar sonbaharı da kapattılar. Yani sonbaharda dersler olacak, uzaktan olacak.
Oo.
Niye? Çünkü yeni yeni veriler ortaya çıkıyor. Almanya'dan gelen veriler de o yönde. Bu, bu virüs yani kısa dönemde atlatılacak bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bir dönem ya da iki dönem çocuklar uzaktan öğrenmeye maruz kaldıkları süre içerisinde o süreç bittikten sonra biz tekrar eski sistemle hadi sınıflara girelim, işte elli dakika ders var, öğretmen dersi anlatacak, sen ondan sınav olacaksın, diplomanı al git devri üniversiteden başlayarak bence bitiyor.
Zaten eğitim ve reform kavramları biliyorsunuz en çok bir arada olan iki kavram. Yani reform deyince ilk akla gelen sektör ne? Eğitim. Bu da doğal çünkü eğitim ne için var? Özellikle K on ikide çocukları geleceğe hayata hazırlamak için. Hayat da sürekli değiştiği zaman ne oluyor? Sizin okulları değiştirmeniz lazım. Eğitimle reformun bu kadar sık bir arada alın, anılmasına rağmen maalesef e, okullar, eğitim sistemi e, aslında e, bu hayatın dönüşümüne ayak uyduramadı. Şimdi bakın şu an bizim çocukları eğittiğimiz okullar, e, biraz önce de Van'daki arkadaşlarla konuşuyordum, tekrar olacak bir, bir anlamda. Bizim şu an e, ders verdiğimiz okullar binasından müfredatına, takvimine kadar on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'deki e, sanayi toplumunun başlangıcında tasarlanmış bir sistem. Yani o dönemde ihtiyaçlar neyse, işleyiş nasılsa ona göre tasarlanmış. İşte binalar, sınıfların yapısı, bir tane ustabaşı var, orada öğrenciler sıraya diziliyor. Bu tekstil fabrikalarından, tekstil atölyelerinden esinlenerek tasarlanmış. Yazın üç ay tatil var, kışın soğuğunda çocuklar okula gidiyor. Niye? Çünkü o dönemde halen daha çiftçilik devam ediyor. Çocukları tarlada çalışması lazım. O yüzden yazın tatil var. Müfredata bakarsanız işte o çocukların yazması lazım. İşte bir de toplama çıkartma, matematik, fen, fen sonradan geliyor gerçi müfredata. Matematik ve işte ana dil oradan geliyor. Şimdi bu on dokuzuncu yüzyıl için geçerli bir sistem. Ama yirmi birinci yüzyılda beceri setlerine baktığımız zaman birinci sırada mesela çocukların kendilerini tanıması, duygularını bilmesi, karşı tarafın empatiyle yaklaşması, bir arada grup içerisinde çalışma, eleştirel düşün, düşünce, sırayla gidiyorum. yedi tane yirminci yüzyıl becerisi var biliyorsunuz. Ee, problem çözme becerisi, bütün bunların müfredatta karşılığı yok. Özellikle uzaktan eğitimin devam ettiği bu günlerde biz neyi öğreniyoruz? Şu anda bizim çocuklarımız dersin içeriğini almak için okula gelmek zorunda değil. Çocuk evden de öğreniyor. Yani matematiği evden öğrenebiliyor. Fen bilgisini evden öğrenebiliyor. Peki ne, neyi evden öğrenemiyor? Fen bilgisi öğrenmesi gerektiğini evden öğrenemiyor. Nasıl fen bilgisinde problem çözmeyi, farklı kaynaklardan veriyi toplayıp bunları üst üste analiz edip, sentez edip sunmayı öğrenemiyor. Dolayısıyla öğretmenin fonksiyonu bu yeni e, öğrenme ortamında değişecek. Öğretmen yani önümüzdeki dönemde bizim çok iyi fen bilgisi öğretmeni ne ihtiyacımız azalacak. Fen bilgisinde en iyi deney yapan, matematikte integrali en iyi anlatan öğretmen olan ihtiyaç azalacak. Niye? O öğretmenler YouTube'da olacak. YouTuber olacak ya da şimdi yeni deyimle. Yani matematiği anlatan öğretmen gidecek, onu çekecek, YouTube'da satacak ya da başka platformlarda pazarlayacak, sunacak.
Peki bizim hangi tarz öğretmene ihtiyacımız var? İşte ilk başta dediğim gibi öğrenci motivasyonu, öğrencinin niçin bu içeriği alması gerektiği motivasyonu çok önem kazanacak. Dolayısıyla bir anlamda koç tarzı öğretmenlik devreye girecek. Bizim Türkiye'deki ayrımla gidersek içerikten ziyade pedagojik formasyonu güçlü olan öğretmenlerin, öğretmenler olan ihtiyaç artacak. Çünkü içeriği çocuk her yerden alıyor ama motivasyon alamıyor. Bir de tabii bu bir arada problem çözme becerisi. Bunu işte feedback verme, proje bazlı öğrenme manasında söylüyorum. Bu noktalarda öğretmenlere iş düşecek. İçerik, yani yaptığımız işin niteliği değişiyor. Gözümüzün önünde değişiyor. Bu üniversiteler için de aynı şey geçerli. Şimdi ben e, New York Üniversitesi'nde istatistik dersi veriyorum. Şimdi T-test'te ben gidiyorum, iki saat sınıfta anlatıyorum. Ama çocuk gelip sınıfta iki saat benden T-test dinleyeceğini evde oturup iki saat YouTube'dan da izleyebilir. Yani benden çok daha iyi anlatan biri var orada. Dolayısıyla benim o zaten YouTube'da olan içeriği tekrar tekrar her dönem çocuklara sunmama e, bir tape, e, <laughs> tape recorder diyeceğim. Yani bir kaset gibi tekrar tekrar çalmama gerek yok, değil mi? Benim başka bir işim olacak. İşte o motivasyon ve dediğim gibi proje bazlı öğrenmede feedback vereceksiniz. İşte ödevlerse detaylı feedback vereceksiniz vesaire. Yani bir anlamda bu modele geçtiğimiz zaman ne olacak? Şimdiki mimari yapısı da değişecek okulların. Yani o kırk kişiyi aynı sınıfta tutup tek tek hepsiyle ilgilenemezsiniz. Yavaş yavaş bu dünyada başlıyor. Yani e, mesela New York'ta bir okul var. İsmi School of One. Bir kişilik okul. Her öğrenci geliyor, bir laptopu var. O laptopla çocuk kendi başına yapıyor ama okulun mimarisi de sınıf olmadığı için yer de var, oyun alanı da var. Birlikte problem çözme becerisi de var. Şimdi bütün bunları bir kaosun, bir kargaşanın gelmekte olduğunu söylemek için söylüyorum, anlatıyorum. Burada bir fırsat var aslında ama bizim için, Türkiye için. O da nedir? Şu. Şimdi bakın, ben kendi üniversitemden söz edeyim. Bu arada Bahçeşehir dediniz, o çok eskiydi yani. Şu an orada ders falan verdiğim yok. O yüzden ben ODTÜ'den örnek vereceğim, mezun olduğum okul diye. Şimdi ODTÜ ile New York Üniversitesi arasında beş yüzlük bir fark var arkadaşlar. beş yüz yıllık bir fark. Yani ODTÜ'nün New York Üniversitesi'ni yakalaması için bence mümkün değil. Niye mümkün değil? Ben sadece Selçuk Şirin olarak benim araştırma laboratuvarımdaki araştırma bütçem ODTÜ'deki bir fakültenin toplam bütçesinden daha fazla. Kaynaklar burada, fırsatlar burada. Niye? iki yüz yıllık bir avantajı var. Sanayileşmeye erken geçmiş, altyapısını kurmuş, sermaye birikimini tamamlamış. Bizim bu eski sistemde Batı'yla ya da gelişmiş ülkelerle aramızdaki makası kapatmamız mümkün değil.
O yarışı kaybettik. Peki ne var önümüzdeki dönemde? İşte yeni bir yarış var. O yeni yarış nedir? Uzaktan öğrenme diyoruz, işte yeni okul tasarımı diyoruz. Üniversiteler için var olan üniversite binalarının bir işlevi kalmıyor artık. Yani Harvard'ın binası orada duruyor. Bak şimdi bomboş duruyor. Çocuklar ama öğreniyor. Bu uzak, bu yeni girdiğimiz evrede bizlere çok iş düşüyor. Ve dikkat ederseniz uzaktan eğitim noktasında Türkiye, özellikle K on ikide sizler çok iyi iş çıkarttınız. Yani yirmi milyonluk bir sistemi bir haftada online'a geçirme becerisi bence bu mucizevi bir şey. Yani Bakan Bey'i de bütün ekibi de kutlamamız gerekiyor. Benim çocuklarım, biz şu an evden konuşuyorum. Amerika'daki işte en iyi okullardan birine gidiyorlar. Yani şey olarak, bölge olarak, devlet okulu tabii. Ama burada bile uzaktan eğitimi başaramadılar, biliyor musunuz? Bak iki ay oldu. Daha bir defa Zoom görüşmesi yapmadı öğretmenleri bizim çocuklarla. Yok bu, yani yetiştiremiyorlar, yapamıyorlar, hazır değiller. Öyle televizyondan içerik falan yok. Bizimkiler e-mail'le, işte Google üzerinden, Google Classroom üzerinden bir şeyler yapıyorlar. Ve bu en iyisi Amerika'daki. Avrupa için de benzer şeyler geçerli. Neden? Türkiye toplumu bu elektronik, yani yeni ikinci dalga adına ne dersen deyin, buna daha yatkın. Benzer bir süreci ben eski bankacı olduğum için biliyorum. Türkiye'deki bankacılık sisteminin verdiği hizmetleri mesela Avrupa ile kıyaslayın. Bizimkiler daha iyi. Nerede daha iyi? Bu elektronik bankacılıkta daha iyi. Çünkü o yarışta, yani eski sistemde yetişemedik ama yeni bir şey başlıyor. Şimdi aynı şey bu yeni okul tasarımı için de geçerli. Benim arzum, umudum odur ki bu önümüzdeki dönemde Türkiye'de bu korona süreciyle birlikte yepyeni okul tasarımları, yepyeni müfredat içerikleri ortaya çıksın. Çünkü müfredata da hızlıca değineyim. Müfredatta da bizim bildiğimiz manada arkadaşlar işte fen, matematik falan bu müfredat önümüzdeki dönem e, tamamen değişecek. Çocuklarınız şimdi varsa evden siz de biliyorsunuzdur. Çocuklar okulu özlemeye başladı. Farkında mısınız? Hiç çocuklar, benim de çocuklarım var, okulu sevmez çocuklar. Dünyanın her tarafında benzer şey yani. Çok azı sever. Şimdi özlüyorlar. Neyi özlüyorlar? Ders dinlemeyi özlemiyor çocuk. Gidip sınıfta oturmayı da özlemiyor. Öğretmenini özlüyor, arkadaşını özlüyor. Yani sosyal ve duygusal ihtiyaçları da varmış çocukların. Bizim hiç hesaba katmadığımız. Çocuk gelişimi derken üç tane temel alan var biliyorsunuz. Fiziksel gelişim, zihinsel gelişim, sosyal ve duygusal gelişim. Fiziksel gelişimi eve bırakmışız. Zihinsel gelişimi tamamen müfredata yedirmişiz. Her şeyi orada yapıyoruz. Okul bunun için var. Kognitif gelişim diyoruz. Sosyal ve duygusal gelişimi de ortaya bırakmışız. Şimdi son dönemde yapılan araştırmalar özellikle okul öncesinden başlayarak şunu gösteriyor. Zeka seviyeniz çok yüksek olsa da Çok yetkin olsanız da duygusal olarak, sosyal olarak eğer sağlıklı bir altyapınız yoksa bu performansı, bu zekayı, bu potansiyeli kullanamıyorsunuz. Duygu regülasyonu diye bir kavram var. Belki bir kısmınız aşinasınızdır. Okul öncesinde çok önemli çünkü o dönemde gelişiyor. Ama o duygu regülasyonunu ortaokulda, lisede çok iyi yerleştirmemiş çocuklar, gençler derslerde de başarısız oluyor. Hırçın oluyor, kendini kontrol edemiyor, odaklanamıyor vesaire. Dolayısıyla giderek son dönemde yapılan bütün araştırmalara bakarsanız eğitimde başarı üzerine, akademik başarı üzerine orada kimse artık zekadan söz etmiyor. bin dokuz yüz yetmişlerde, altmışlarda belki zeka önemliydi. Şimdi herkesin konuştuğu şey motivasyon. Motivasyon dediğimizde işte duygusal, sosyal e, e, gelişimle ilgili bir kavram. Bunu nasıl destekleyebiliriz? Okul öncesinden bu tabii ki başlıyor. Biraz beni daha önce duyduysanız hep o yüzden okul öncesi, okul öncesi, okul öncesi diyorum. Çünkü sıfır altı yaşında aslında bütün olay olup bitiyor maalesef. sıfır altı yaşında zihnimizin, beynimizin yüzde doksan beşi gelişiyor. sıfır altı yaşında sosyal ve duygusal e, gelişimin temeli olan bir kişiye, en az bir kişiye sağlıklı ve güvenli bir şekilde bağlanma dediğimiz attachment teori, belki bir kısmınız hatırlarsınız psikoloji derslerinizden. Yani bir kişiye çocuğun bağlanması lazım. Bunu da ilk üç yılda yaşaması lazım. Beyin gelişimi yine yüzde doksan beş ilk üç beş yılda değişiyor. O yüzden mesela şeylere bakarsanız, bir taraftan da hızlıca saatime bakayım. Ee, bakarsanız e, araştırmalara şöyle bir soru soruluyor. Mesela diyor ki benim bir liram var. Ülke olarak, ebeveyn olarak, öğretmen, okul neyse olarak bu bir liramı çocukların gelişiminde hangi evreye yatırırsam daha çok geri dönüş alırım? Soru bu. Bir liram var. Kaynaklarımız sınırlı biliyorsunuz. Bunu nereye yatırayım? Bu soruya cevap veren kişi Nobel ödülü aldı biliyorsunuz ekonomide. Jim Heckman. Benim kitabımda detayı var bu araştırmanın. Jim Heckman'a sorulan soru, yani nereye yatıralım bu parayı? Yani ülkelerin kaynakları sınırlı, ailelerin kaynakları sınırlı. Bütün analizler aynı şeyi gösteriyor. sıfır altı yaş. sıfır altı yaşa yatırım yaparsanız bire yedi geri alıyorsunuz. Üniversiteye yatırım yaparsanız ne oluyor? bire bir nokta iki, bir nokta üç. bire, bire iki de değil. Anlatabiliyor muyum? Yani sınırlı kaynağı olan bir ülke Türkiye. O yüzden bir an önce okul öncesine yatırım yapması gerekiyor. Çünkü ilkokul öğretmenleri de var değil mi şu an bizi dinleyenler arasında? Yes.
Var hocam.
Evet, var hocam.
İlkokul öğretmenleri de daha iyi anlayacaktır. Birinci sınıfa gittiğiniz zaman arkadaşlar, şöyle sınıfa baktığınızda ilk on beş yirmi dakikada görürsünüz. İki grup öğrenci vardı değil mi? Birinci grup daha önce eline kalem almış, kitap almış, kendisini ifade edebiliyor, öğretmenin verdiği yönergeleri algılayabiliyor. Bu grup nereden geliyor? Türkiye'de kabaca yüzde yirmi.
Evde bir tane üniversite diplomalı anne ya da baba var, bazen iki. Bilgisayar var, çocuğun kendine ait bir odası var, işte kitaplık var ve çocuğa okunmuş, çocuk eline defter almış. Dolayısıyla birinci sınıfa geldiğinde kelime hazinesi zengin, kendisini ifade edebiliyor, öğretmenin verdiği yönergeyi algılayabiliyor. İkinci grup, grup Türkiye'de yaklaşık yüzde seksen, evde üniversite diplomalı ebeveyn yok, kitaplık yok. Çocuk eline kalem almamış, kendisini ifade edecek ortamı bulamamış, kendine ait bir odası yok, bilgisayar varsa interneti yok. O çocuk geliyor birinci sınıfa, öğretmenin ne dediğini anlayamıyor. Kendisi tuvalete bile gidecek, onu söyleyemiyor. Bilir birinci sınıftaki arkadaşlar. Benim babam da ilkokul öğretmeni de biraz biliyorum gidip gel- gelerek gözlem yaparak. Ne oluyor? Bu iki grup arasındaki makas ilk altı yılda ortaya çıkıyor. Okula geldikleri ilk gün şöyle bir açılmış oluyor. Eylül ayında okul başladığında bu makas en geniş seviyesinde. Okullar, öğretmenler Türkiye'de çok iyi iş yapıyorlar. Özellikle bu ikinci grup için. Bakın O E C D'de bu ikinci grubu en çok yükselten ülke Türkiye. Yani varlıksız, yoksul çocuklara en çok katkıda bulunan ülke Türkiye. Sıkıntımız ne? Buna rağmen niye O E C D'de altlardayız? Hiçbir ülkede yüzde seksen değil arkadaşlar bu oran. Türkiye'de yüzde seksen. Yani başka ülke İtalya'da falan yüzde on, yüzde on beş yoksul çocuk. Amerika'da yüzde yirmi, Türkiye'de yüzde seksen. Bu sözünü ettiğim manada. Ne oluyor? Eylül'de bu makas başlıyor. Öğretmenler başarılı bir şekilde okullar işini görüyor, milli eğitim işini görüyor, sizler yapıyorsunuz. Mayıs ayına geldiğimizde, yani dönemin sonuna geldiğimizde ikinci dönemin bu makas ne oluyor? En daralmış noktaya geliyor. Okul bir mobilite aracıdır. Sosyoloji okuma, okuyanlar bilir değil mi? Okul toplumsal mobilizasyon yapması lazım. Hangi sınıftan, hangi kesimden gelirseniz gelin sizin bir hayatta başarılı olmak için size bir fırsat sunuyor okul. O yüzden okulları devlet ücretsiz yapıyor. Ne oluyor bunlar geliyor Mayıs ayında nereye gidiyorlar? O İngiltere'deki çiftçilerden dolayı üç ay yaz tatiline gidiyor. <laughs> üç ay yaz tatilinde ne oluyor? Birinci grup yüzde yirmi eve gidince evde ne var? Kitap var. Anne babanın kelime hazinesi zengin, varlıklı, çocuğu kursa gönderiyor, spor yaptırıyor, müzeye gidiyor. İşte başka eğitimli ailelerle yemekler, sofralar, ortamlarda bulunuyor. Çocuğun dünyası zenginleşiyor. İkinci grup ne oluyor? Kitabı bir bırakıyor şeyde Mayıs ayında, ayında, Haziran ayında. Bir daha eline kitabı, defteri ne zaman alıyor? Çocuk çünkü ya tarlada çalışıyor ya bahçede başka işlerle uğraşıyor. Gayri akademik işlerle. Ebeveynin kelime hazinesi sınırlı. Kendine ait çocuğun bir alanı yok zaten evde. Ne oluyor o çocuk ikinci sınıfa geldiğinde? Aranızda şu an ekranda olanlar arasında ikinci sınıf öğretmeni var mı? Yok. İkinci sınıfa geldiğinde ben söyleyeyim ne olduğunu. O birinci sınıftaki çocuğun okuma yazma becerisi artmış olarak geliyor. Kelime hazinesi artmış olarak geliyor. İkinci gruptaki çocuk ne oluyor biliyor musunuz? Geldiğinde okumayı unutmuş oluyor.
E, aramızda şu an ilkokul öğretmeni yok, bilirler. Yani çocuk okumayı unutuyor ya. Eylül, e, Mayıs ayında birinci sınıfın sonunda okumayı söken çocuğa ikinci sınıfta tekrar okumayı öğretmek zorunda kalan öğretmenler var. Şimdi Türkiye'deki bütün eğitimde olsun, e, toplumsal hayatta olsun, bütün sıkıntımız bu makas. Bu makası nasıl kapatacağız? Bunu kapatmanın en e, en önemli, en çok e, rahatlıkla kapatacağımız bölüm okul öncesi. Mümkün olduğu kadar işte anaokullarını yaygınlaştıracağız, kreşleri yaygınlaştıracağız. İkincisi de okuldaki iklimi dönüştürmemiz lazım. Yani bu okuldaki iklimi dönüştürmek de, okul iklimiyle ilgili benim çalışmam Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, Projeler Dergisi'nde yayınlandı birkaç yıl önce. E, bulursunuz belki orada makaleyi. Okul iklimi Selçuk Şirin diye ararsanız. E, şimdi okul iklimi de topyekün biz tek tek e, çocukların zekasıyla, işte ebeveynlerin okula e, katılımıyla, öğretmenlerin e, iş tatminiyle uğraşmak yerine bütün bu hepsini topyekün e, yükseltmemiz gerekiyor. Ona da biz işte iklim diyoruz. Yani ekosistem ya da yeni yeni tabirle. E, tarla bahçe işiyle uğraşanlar bilir. Kültür iklimin bir çıktısıdır. Yani okul kültürü demiyorum, o yüzden iklim diyorum. Bu iklimi pozitif yapabilirsek eğer, o pozitif iklim bütün bu dört paydaşı da, bunu tabii söylemedim, hızlı hızlı gidiyorum. Ee, okulda başarının dört tane paydaşı var değil mi? Bir tanesi ev ortamı. Biraz önce konuştuk. Okul öncesinde özellikle çok belirleyici. İkincisi okul ortamı, okul iklimi diyorum ben ona. Üçüncüsü siz öğretmenlerin iş motivasyonu çok önemli. Çünkü okulun bir numaralı girdisi e, sistem tarafından öğretmenlerin kalitesi ve iş tatmini. Dördüncüsü ebeveynlerin katılımı. Değil mi? Ebeveynler okul süreçlerine, projelerine, vizyonuna katılacak ki bütün bunlar olsun. Bütün bunlar bir arada olunca da ne oluyor? Öğrencinin motivasyonu yükseliyor ve başarı ortaya çıkıyor. Bunu bir sarmal olarak düşündüğünüz zaman nereden başlıyor bu dersiniz hocam? Söyleyeyim. Bu okuldaki yöneticilerle başlıyor. Yöneticiler vizyon sahibi olursa, vizyon, vizyoner liderlik diyoruz biz buna. Vizyon sahibi olursa koşullardan bağımsız olarak olmayan bir şeyi hayal etmektir vizyon, biliyorsunuz. Liderliğin tarifinde vardır bu. Yani bakıyor buraya, işte orada bir bozkır görüyor. İşte <laughs> ilk başta diyordum ya, e, çay içtiğimiz yer neresiydi? Ziraat.
Evet.
Şimdi baktığınızda ziraat ne kadar güzel, kıymetli.
Evet.
Yani o benim zamanımda ben Rize'de okurken oraya gidip yer bulamazdık hafta sonu. Şimdi orasını birisi görmüş ve demiş ki burada böyle bir tasarım olabilir, bir çay bahçesi olabilir, manzara. Yani orada bir cennet yaratmış. Bu bir vizyon. Kimin vizyonu bilmiyorum. Belki siz biliyorsunuz kim nasıl yaptı, ben bilmiyorum. Şimdi vizyondan kastım bu. Öyle öğretmenler, öyle yöneticiler var ki koşullardan bağımsız olarak, ben bunların hikayesini değişik yerlerde anlatıyorum. Mesela Rize'yi tabii bilmiyorum ama işte Kars'tan bir öğretmen hikayesini her yerde anlatıyorum.
Bir köy okulunda bu öğretmen geliyor, müdür oluyor orada. on bir tane öğren-, öğretmeni olan bir köy okulu ama bu müdür dışındaki on kişi neredeyse her yıl değişiyor. Çünkü kimse kalmıyor biliyorsunuz. Ardahan'ın soğuğunda geliyor, bir yıl iki yıl sonra gidiyorlar maalesef. Buna rağmen orada bir iklim yaratmış bu arkadaşımız, genç yönetici öğretmen arkadaşımız. Ve orada o köy okulunda bir tiyatro kurdu. Mizanseniyle birlikte bir spor e, e, merkezi kurdu. Kampüsün içinde, yani hiçbir köy okulunda görmediğiniz şey. Bilim müzesi var, uygulamalı bilim müzesi. Oradan yarışmaya girip Finlandiya'da ödül alan bir okuldan söz ediyoruz. Ee, yani sağ olsun Ziya Hoca'dan da rica ettim, aradım, neyse bu müdürü de te- tebrik etti ama çok var böyle yani. Nereye giderse eminim Rize'de de vardır. Koşullardan bağımsız olarak evet burada bu koşullar var. Kısıtlı ama işte öğretmen, öğreticilerin yüzde sekseni sözünü ettiğim ikinci gruptan geliyor. Hatta şimdi köydeki arkadaşlarımız, öğretmenler diyecek ki hocam bizde yüzde seksende yüzde doksan beş olabilir. Ben de öyle bir okuldan geliyorum sonuçta. Ama orada işte olmayanı gören bir yönetici olursa, bir hayal, bir hedef, bir iddia ortaya koyarsa ve o iddiaya öğretmenleri, velileri katarsa ne oluyor? Orada bir anda başka bir kültür ortaya çıkıyor. O kültürde her şeyi dönüştürüyor. Pozitif iklim o açıdan çok önemli. Dikkat ederseniz ev ortamını biraz konuştum. Pozitif iklimi konuştum. Zamanımız zamanımız doldu arkadaşlar.
Evet hocam.
Var. Belki bir tane soru alabiliriz isterseniz, son bir soru.
Müdürüm.
Yapıyor musunuz? Yapmıyorsanız ben size Rize'den anılarımı anlatabilirim.
Hocam şöyle e, aslında bazı katılımcılarımızla bir buçuk saate varan konuşmalar oldu ama yarım saatiniz bizim inanın bir, bir buçuk saatimize bedel oldu. O manada e, biz sizden sonra arkadaşlarımızla bir on beş yirmi dakikada yan yana kalacağız. Bir kısa değerlendirme yaparız ama dediğiniz gibi bir sorusu olan arkadaşımız varsa bir Zeynep Hanım el kaldırmış gibi gözüküyor. Sordurabilirsek sorduralım. Sizden de bir anı dinleyip e, teşekkür edebiliriz. Sağ olasınız.
Bakalım. Zeynep Hocam, sorunuz var mıydı? Zeynep Hocam.
Mikrofonu kapalı Zeynep Hanım. Zeynep İslamoğlu.
Zeynep Hocam'dan ses yok hocam. Yani mikrofonunu kendi açıyor da hocam. Kendi açıp konuşması lazım.
Ha. Ben o zaman anımı anlatayım, hoşça kal diyeyim.
Zeynep Hocam.
Peki hocam, buyurun sizi dinleyelim hocam.
Tamam hocam.
Şey, e, orada okurken bir tane ikmale kaldı.
Sorumuz vardı ama
Efendim?
soru vardı Selçuk Hocam.
Buyurun.
Ee, İlyas Demir ismim. Ee, kitaplarınızı okudum. Hatta şu anda bir tanesi elimde. Bununla ilgili sormak istiyorum. Ee, ekran bağımlılığıyla ilgili bir bölüm var orada. Ee, televizyonu anlattınız ama telefonla ilgili bir kısım yok orada. Şimdi çocuklarımıza biz telefon aldık diyelim. Ben bir babayım şu anda. Bizim aldığımız telefon hani böyle Symbian işletim sistemi Nokia tuşlu bir telefon olsa, çocuğumuzu belli bir yaşa kadar sadece bununla iletişimini kurdursak, çocuğu kısıtlamış mı oluruz? Yoksa çocuğu belli bir şeyden korumuş mu oluruz? Teknolojinin gerisinde mi kalır? Yoksa ne bileyim hani çocuğumuz zararlı içeriklerden korunur mu?
Anladım.
Hani burada bir ikilem var. Burada sizin görüşünüzü merak ediyorum ben. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Ee, şimdi e, çocuğu tabii burada bir e, aklı selim yürütmemiz gerekiyor. Çocuğu tamamen ekrandan bağımsız bırakırsanız ne olacak? Hani bizim gençliğimizde Dallas dizisi vardı ya da futboldu işte Galatasaray Fenerbahçe. Ben mesela futbolu hiç sevmem. Anlamam da. Ama Rize Lisesi'ne o dönemde gidip pazartesi günü akran içine katılmam için o, o yaşta ben olan bir bakayım Trabzonspor bu hafta sonu ne yaptı diye merak ederdim. Niye? O ortama katılmak, sosyal ortama katılmak için. Şimdi çocuklar için de böyle İlyas Bey. Yani çocukların akran grubu ortaokuldan itibaren, ilkokulu demiyorum, ortaokuldan itibaren ergenler için akran grubu çok önemli. Bu telefon, oyunlar bir anlamda onu yapıyor. Yani siz ortaokuldayken, lisedeyken benim yaşım ortaya çıkacak. Ya Dallas diye bir dizi vardı. Onu izlemeyen muhabbete giremiyordu yani. Mecbur izleyeceksin işte. J R bu hafta ne yaptı? Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Yani bu içerik de öyle bir şey. Fakat sıkıntı şu. Bizim karşımızda milyarlarca dolar para harcayıp çocuğumuzu bu ekranlara hapis etmek isteyen bir mafya var. Öyle düşünün. Bize karşı, ebeveynlere karşı mücadele eden, çocuklarımızı bizden alan bir grup var. O yüzden e, vigilant diyorlar Amerika İngilizce'de. Yani e, izin vereceksiniz çocuğun mizacına göre, bulunduğunuz ortama göre izin vereceksiniz ama kontrol etmek zorundasınız. Saatlerle sınırlamak zorundasınız. Ne kadar geç olursa o kadar iyi. Yani ortaokula kadar bence çocuklara hiçbir şey almamak lazım telefon anlamında. Yani en erken hani orta iki, orta üç olabilir belki. Bir de tabii okul önemli. Yani mesela ben geçen Antalya'ya gitmiştim. Antalya'da bir okul tamamen yasaklamış. Bütün okulda işte yönetici, vizyoner bir yönetici diyor ki yok. Yani cep telefonu yasak. Ve bunu başarmış. Bin tane falan öğrenci var. Sordum yani. Hakikaten de uygulanıyor. Şimdi böyle olunca biraz önce sözünü ettiğim akran baskısı da ortadan kalkmış oluyor. Öyle bir ekosistem yaratabilirseniz ama çok zor bu Türkiye'de. Türkiye'de ciddi bir sıkıntı oyun bağımlılığı. Ben burada sözlerime son veriyorum. Ee, Rize da başka bir gün anlatırım artık.
De, değerli hocam, <laughs> e,
Saat üç. Bir başka bir yayına gitmem lazım. Saygılar sunuyorum.
değerli hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun hocam.
İyi günler.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, Selçuk, bütün arkadaşların sesini açabilir misin?
Hocam
Toptan, toptan bir açıp kapatma düğmemiz var herhalde. Dur bakalım.
bunda hocam öyle yüz kişi var hocam burada. Çok karışık bir şey olur.
Öyle mi? Sadece o zaman görüntüsü olanları açalım bari. <laughs>
Tamam, açtık.
Onlar kendileri açıp açıp konuşabiliyor zaten hocam. Sorun yok onlarda.
Peki şöyle yapalım. Eğer e, chatbox'tan da oradaki arkadaşlar e, şey olursa, ya bugün de hakikaten müthiş bir katılım oldu. E, bir ara doksan yüzü gördük.
on on beş günün en çok katılımıydı hocam. Ben saydım şu anda. doksan yüz katılım var. YouTube hariç.
Şimdi, şimdi arkadaşlar sizinle bir, bir on on beş dakika vakti olanlar için bir değerlendirme yapalım. Olay şu. Bizim bu yaklaşık bugünkü webinarımız otuz dört mü oldu Selçuk Hoca? otuz beş mi?
E, saymadım ama hocam siz daha iyi bilirsiniz. O civardadır hocam.
E, o civarda e, bir üç dört tane daha planladıklarımız var. Şimdi bu hakikaten Türkiye'de bu manada bizim gibi bunu yapan, e, bizim gibi özel bu alana ilgi duyup her gün bu çalışmayı takip eden, mesaisini ayıran azdan az. Fakat neyi